İdrak edilen bir konunun tüm konulara sirayeti ve gelinen nokta ile konuları tekrar ele alma zorunluluğunun oluşması. Sil baştan diye işaret edilen mekanizmayı açar mısın?
Şimdi neden sil baştan olur? E, olmamışsa <laughs> sil baştan yani. Bir kere e, Allah'tan, yani ismi Allah olan, o varlığını meydana getiren, varlığında mündemiç ya da potansiyelinde gizli kuvve, tüm boyutlarıyla o mana, o ruh, o kuvve ne dersek diyelim, bundan bunu bilen ümitsizliğe, yeise düşmez. Ümitsizlik, yeis hali duygusu ancak ve ancak bedensellikten, kendini birim kabulünden oluşur. Dolayısıyla ister lokal, ister toptan hiç fark etmez. Eğer bir takım şeyler olmamışsa sil baştan, sil ve başla, tekrar baştan. Çünkü e, bir saatlik tefekkür yetmiş bir saatlik, bir yıllık, yetmiş yıllık, bin yıllık ibadetten tefekkür âlâ ise bu durumda senin zamanla kayıtlanman neden? Geçti gitti diye bir şey yok. Bu, bu hiçbir şey boşa gitmez. Boşa giden bir şey yoktur. Bak ne diyor yine Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselam? Müminin hali, insanın hali ne kadar şaşılasıdır. Yani kendisine bir hayır isabet eder, şükreder, onun için bir hayırdır. Şer isabet eder, sabreder, onun için bir hayırdır. Bu hal müminden başka kimsenin üzerinde yoktur. Boşa giden bir şey yok. Dünden bugüne beyne giren verilerin formasyonu en son edindiğin bilgi bilinç durumuna endekslidir. Dünden bugüne beynine giren verilerin formasyonu Beyindeki son bilinç durumuna endekslidir. Yani şu anda sende açılan yeni bir bilgi, oluşan bilinç, referans alan beyin veri tabanındaki tüm önceki bilgileri formatlar, forme eder, biçimlendirir. Bundan dolayı da denmiştir ki kim varlığın tekliği, varlığın tekliğini, tekilliğini fark eder, bu farkındalığa erer, bu farkındalıkla varlığa bakmaya başlar, bu farkındalıkla, bu teslimiyet bilinciyle varlığa bakmaya başlar. O kişinin geçmiş ismiyle işaret olunan beyne giren tüm verileri ve onların oluşturduğu etkiler forme edilir, biçimlendirilir, silinir. Tabii ben bunu böyle ifade ettim. Hadiste şöyle diyor. Kim diyor Müslüman olursa geçmiş tüm günahları affedilir. Resulullah'ı anlayabilsek, Resulullah'ı anlayıp kavrayabilsek, onu anlayıp kavrayabilmemiz için önce onu sevmemiz gerek. Sevebilmek için önce onu tanıyabilmek gerek. Onu tanımak için de onu ona yönelmemiz gerekir. Ona yönelmeden onu tanımak, onu tanımadan onu sevmek, onu sevmeden onun söylediklerine kulak verip onu anlamak mümkün müdür? Hakikate, gerçeğe ve o kanala hizmet edebilmek benim derdim. Gerçekleri iletebilmek. Önce gerçekleri kendim anlayıp kavramak, sonra da o gerçekleri insanlara mümkün olduğunca ulaştırmak. Bizim maksadımız, derdimiz bu. Dost olarak, arkadaş olarak. Yardımcı olmak isteyen buyursun. Bizim Allah'tan Rabbimiz müsaade ettiği müddetçe maksadımız insanlara gerçekleri iletmek ve ulaştırmak. Biz böyle öğrendik. Bu öğretiyle bir takım şeyleri anladık, idrak ettik. Beraberce o havuzun içerisinde bunları yapabildiklerimizi yapmaya gayret ediyoruz. Maksadımız insanlara bir bilgiyi, bir gerçeği iletmek ve ulaştırmak. Olay bundan ibaret. Yoksa e, yani bu yayınları, bu bilgileri yapmanın bir anlamı yok.
Dünyevi olan her şey dünyada kalacak. Dünya ile yok olup yokluğa karışacak. Ama sonsuzluğa hizmet eden bir şeyler yapabilirsek kendimiz için ve insanlık için ne mutlu. Yani ufacık bir şey bile olsun yani. Ufacık bir şey olsun. Ama insanların ekseriyetinin farkında olmadıkları husus şu. Ayrıştırma, bölmek, din, bilim, bunlar ayrı şeyler değildir. Hayatın içinde her an yaşadıklarınladır eğer bir imtihan varsa imtihanın. Yoksa e, inşallah Rabbimizden dileğimiz af ve mağfiret ve afiyet içerisinde bu bilgileri önce kendimiz kavrayıp, anlayıp, hissedip bununla beraber insanlarla paylaşmak.
Amin.
Böyle olduğu sürece yardım ve inayeti niyaz ediyoruz.
Amin.